Evet, iki, bir.
üç, iki, bir, kayıt.
Işık.
Kalıyor.
Işık açık mı?
Aha.
Merhaba Ahmet.
<laughs> Heyecanlıyız.
<laughs> Heyecanlandım.
Işık açık. Işık açık olunca çok mutlu oldum.
Evet, ilk defa, evet. Çünkü normalde böyle kör oluyorum ya yani ışıktan.
Evet. Genel oda aydınlatmasına alışkın değiliz.
Evet. Aynen.
Evet, bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz.
Evet.
Temu'dan Aldık isimli serimiz.
Çok heyecanlıyım. Çok açmayı seviyorum paketleri.
Ee, evet, aslında bu yani Temu'dan aldık kısmı şöyle, e, çok fazla internette viral olan şu anda şeyler de var. Ee, işte Temu'dan aldığım şu nokta nokta diye giden. Ee, ona biraz da aslında gönderme yaptık burada. Gerçekten ben aldığımız ne aldığımızın fotoğrafını da koyacağım. Ee, linkini de paylaşırım. Aldığımız ve gerçekten gelen, şu anda açmadık da zaten, e, hep beraber görmüş olacağız ne geldiğini.
Faydalı şeyleri de aldığımızı düşünüyorum zaten. Eğer gerçekten görüntülerdeki gibi ise güzel olacak, evet.
Ee, güzel olacaktır. Ee, bunların e, biz kullanım detaylarını da çekeriz daha sonrasında. Onları da ekleriz e, videonun sonuna.
Başlayabilir miyim?
Başla.
<laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs> Açmaya başla.
Küçükten başlayayım, büyükten başlayayım.
Sen bilirsin hangisini istersen.
Ay, çok küçükten başlıyorum ya.
Başla. Aç birini. Küçükten başla.
Büyük böyle şey kalsın.
Evet.
Sürpriz gibi kalsın. Normalde ben böyle yırtılabilen poşetleri cart diye yırtmayı seviyorum ama yok.
Yırt.
Ee, içindeki zarar görmesin, düşer düşer kırılır bir şey olur.
Yok. Çok öyle zarar görecek bir şey olduğunu zannetmiyorum şu an.
Olsun. Gene de <laughs> insan gibi açalım. <laughs> Elimde şey olmasın, parçalanmasın sonra. Dur, bir paket daha var. Şöyle kenara koydum gözükmesi için.
Tamam.
Başka bir şey yok. Şimdiki açamadım.
O evet.
Bir de şunu da şey yapayım. Burada da kullanım kullanım şey kullanım kılavuzu var.
Evet.
Evet. Türkçe hariç her şeyin olduğu bir kullanım kılavuzu var ama İngilizce anlaşılır. Evet. Bir tek Türkçe yok.
O ben anlatayım kısaca ne olduğunu içindekinin.
<laughs>
Ee, o T D S metre, e, yani içtiğimiz suların içilebilir olup olmadığını aslında bize anlatan, e, işte suyun içerisindeki belli bir miktar içerisinde ne kadar çözülmüş parçacık var.
Hmm.
Onu gösteren bir e,
Bir bardak verir misin?
vereyim.
Deneyelim hemen.
Hemen, <laughs> hemen denemeli.
Peki niye bunlar aynı kutuda geldi? Bu da anladığım kadarıyla fener.
Evet evet o e, yakınlaştırılabilir bir el feneri.
Bunu ah,
Şu an
teşekkür ederim. El mankeni olarak.
evet.
<laughs>
Tam orada yaparsan net de çekmiş oluruz. Pili var mı bilmiyorum ama bir bak istersen.
Tamam.
Ya da ver ben bir bakayım.
Evet. Teknolojiyle imtihanım. Buyur.
<laughs> Evet.
Ben de şunu kurcalayayım biraz.
Pili varmış bu arada.
Sana pili olduğunu düşündüren ne ya? Ben göremedim. Ha evet.
Şurada.
<laughs> Gördüm. Ben de şunu açayım. Aha. Ay. <laughs> Ay. Güzelmiş ha.
Bardağın hemen yanından gösterirsen bu kamerada, diğer kamerada çeksin. Bardağın yanında. Evet, evet.
Şunu mu? Şöyle seksen iki yazıyor ama bu.
yüzde seksen iki şarjı olduğunu gösteriyor.
Hmm.
O e, onu açma istersen. <laughs>
E nasıl yakınlaştıracağım bunu Ahmet?
Sen suyun T D S'sini ölçerken ben ona bakayım. Onu alayım. Ben de suyun T D S'sini ölç.
Evet.
Çok daldırmana gerek yok. O kadar yeterli olacaktır.
Evet, dört yüz elli altı. Bunun normal aralığı neymiş? Şuradan bir bakayım.
dört yüz elli altı ise çok kötü su içilemez demek o. Ee, ben söyleyeyim hemen. sıfır elli arası içilebilir su e, olarak geçiyor.
Evet.
Dünya standartlarında şu an çeşmeden doldurdum.
Sen bunu çeşmeden mi doldurdun? Tamam. Bir de şişeden doldurmak istiyorum.
Tamam. Bir de şişeden doldur. Ah, şişe.
Şunu rica etsem.
Tamam.
dört yüz elli altı yani elli nere? dört yüz elli altı nere yani?
Bunu içersek ölme garantili gibi bir şey oluyor.
Evet. Teşekkür ederim. Fırlat fırlat.
Fener de elimde kaldı.
<laughs> Ah, olduk.
Kaç?
elli.
elli. Evet.
Evet.
Yani
Evet, demek ki
canlı canlı onu da göstermiş olduk.
ölçmüş olduk.
Bu da böyle bak çekerek şöyle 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 zoom.
Ha.
Masada yine şu bölgede gösterirsen
Tamam. Tamam. Aa, çok güzelmiş. Ha, ihtiyacın kadar.
tabii.
Evet, on numara. Tamam, yeter. <laughs> Kapatıyorum.
Evet.
Tamam. Ee, onun kapağını da takayım istiyorsan.
O şarjlı bu arada ve ben şeyini çok e, sevdim. Hafifliğini de çok sevdim.
Bunu mu? Su.
Ee, yok el fenerinin hem hafif hem de e, şarjlı olması e, ve şarjının da ne kadar kaldığını gösteriyor olması müthiş bir şey bence.
Evet. Çok güzel bence de. Evet, o bu evet şeyliymiş, adaptörlü.
Ben onu çok beğendim. Ee,
Acaba güneş enerji falan mı diye düşündüm de.
yok.
Ama gene de çok güzel, çok kullanışlı.
O, şuna da bayıldım.
Evet, o da
Gittiğimiz yerlerde de çünkü e, yani gerçekten dikkat ediyorum ben şimdi kendi içtiğimiz suyu hani seçebiliyoruz, seçerek alıyoruz ama dışarıda içtiğimiz suyu aynı şekilde eğer bardakta geliyorsa, şişede gelmiyorsa ne olacağını bilmiyoruz.
hı hı. Tabii tabii.
Tabii ki herkesin ortasına daldırıp kontrol etmek çok uygun bir davranış olmayabilir ama gene de bir tercih yani.
<laughs> Bir de daldırdıktan sonra içmek de çok. Bu arada ilk iki üründe söyleyebilirim ki birebir aldığımız ürünler geldi. Orada da bir sırt çantası var. Büyük olan.
Kargo poşetiyle sınanıyorum şu an. Yırtmayayım diye.
Yok, yırt yırt artık o kadar. O çantanın poşeti artık zaten. Çanta, bu çanta da şey, bizim kamera ve ekipmanları aslında taşımak için e, evet boyutu biraz daha büyük gibi duruyordu da içine iki tane kameranın sığabiliyor olması bizim için orada kıymetli olan.
Hı, boyutu daha büyük gibi de dur bakalım. Bakalım bu buradan açılıyor mu? Bu buradan açılmıyor. Bu böyle açılıyor. Ha tamam. Ha, cırt cırttı bunlar.
Bir
İstediğin gibi aparatı
biraz daha şöyle öne doğru getirirsen kameradan
şöyle açıp şey yapmak için, pasiflemek için.
aynen. Aynen kendi kameranın ya da ekipmanların ebatında ayarlayabiliyorsun onu.
Evet. İçerisi de yalnız soğuğa sıcağa uygun gibi geliyor yani.
Darbeye de uygun gibi.
Evet, darbeye de uygun aynı şekilde. Çünkü bayağı şey, e, izol-, izolasyon malzemesi var gibi içinde.
Hmm.
Bakalım buralarda da gözleri var. Önde ne var? Önde de şöyle bir gözü var.
Gözü daha var.
Şimdi çantayı önünü arkasına bir ayırt edene kadar <laughs> biraz zorlandım ama
<laughs> Bu arada fiyatına göre bence çok çok iyi bir çanta. Bunun muadillerini yaklaşık Türkiye'de bir buçuk katıyla e, dört katı arasında böyle fiyat baremlerine e, tekabül.
ne kadar aldık söyleyelim mi?
Yaklaşık dört yüz liraya aldık bunu.
Aa, bu, bu normal bir çantada. Şimdi ben, e, çocuklara da çanta, gerçi aynı şey değil, kıyas değil kesinlikle ama en azından çanta fiyatlarını, sırt çanta fiyatlarını biliyorum anlamında söylüyorum şu an.
Hı hı. Evet, evet.
Yani bin beş yüz iki bin liradan aşağı bir sırt çantası yok yani.
Çantası yok, yok, yok. Ki kameralar için özel üretildiği için onlar yaklaşık yani bin ila iki bin beş yüz lira arasında bir fiyata tekabül ediyor.
O da evet. Evet, öyledir. Ben gayet beğendim. Bu arada çok hafif, inanılmaz hafif ve içi de bir o kadar izolasyon malzemesi dolu bence.
Ben de çok beğendim. Evet. Hı hı.
Yani darbeye, soğuğa ve sıcağa karşı. Çünkü arabada saatlerce durduğunu düşün. Özellikle yaz mevsiminde yanıyor yani arabanın içi valla kırk elli, kırk kırk beş derece oluyor.
Tabii tabii.
Yani ben bindiğimde kırk ikiyi gördüğümü hatırlıyorum geçen yazdan.
İçi daha da sıcak olabilir arabanın.
Evet, şöyle şunu da kenara koyalım. Şimdi diğerlerini. Şunu da şöyle koyuyorum.
Tamam.
Şimdi diğerini açıyorum.
Hatta biraz daha böyle atabilirsin. Aynen.
Şöyle attım.
O da bizim kamera aslında çok hani şey değil. Bizim kameralarımızı vesaire lenslerimizi temizlemek için bir e,
Ha, lensimiz. Aa, bu ne kadar güzel bir şey. Bunun içini açtığında evet.
evet, oradan koparıp koparıp
İlk defa böyle bir şey gördüm. Bu ayrı temizleme mendili.
o evet temizleme mendili. O hava tutmak için tozlardan vesaire.
Bu tansiyon <laughs> ölçmek için.
<laughs> Onlar da fırçaları.
Evet. Allık.
<laughs> Tabii kadın olunca makyaja doğru gidiyor.
Allık. Tansiyon.
Buradan makyaj videosuna bağlıyoruz biz.
<laughs> Bu ne? Bu da
O da yine şey, kapağını açarsan onun.
kameralı kalem.
Yok, kapağını, kapağı var onun.
Şöyle.
Kapağını açarsan. Aynen.
Hmm.
O da daha böyle hassas e, şeyleri.
Neymiş? Ha, arkasından da bir fırça.
Evet evet, fırça çıkıyor.
Evet, böyle. <laughs>
<laughs>
Evet, çok güzel. Bu kameranın bütün aparatlarını temizlemek için çok uygun ve çok güzel yapmışlar.
Evet.
Şaka bir yana.
Ki bütün bu e, aparatlarda yaklaşık seksen lira gibi bir e,
Arkasından ayrı bir şey açılıyor. yetmiş seksen lira mı?
tabii tabii öyle bir rakama mal oldu.
Bu da ayrı bir e, temizleme yeri. Bu da kapağı. Bu zaten içine komple giren bir şey. Bu evet, üf, toz çıkarmak için muhtemelen içerideki veya düşmüş kıl, işte kırıntı vesaire.
Aynen. Toz parçaları vesaire.
Evet, toz parçaları. Sen direkt toz parçası dedin, ben <laughs> kıl.
Kırıntı. <laughs> Kıl, kırıntı.
<laughs> Kıl, kırıntı.
<laughs> Yani kamera neye maruz kalıyor o anda, ben onu anlamadım ama tabii.
<laughs> Üstünde üstünde gevrek börek.
<laughs> Kamerayla ne yaptıysa artık.
<laughs> Ay, evet.
O benim çok kıymet verdiğim bir ürün bu arada. Çünkü e, ülkemizde bir e, deprem ülkesi olduğu için e, olası bir enerji kesintisinde e, hayat, evet, hayat kurtaracak bir e, cihaz olduğunu düşünüyorum.
Ve kıymetli paketlenmiş. <laughs> Aa, güneş enerjili. Ki bunu daha önce konuştuk programımızda.
Direkt oradan telefonunuzu bağlayıp e, şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık üç watt'tı sanırım. E, yine dediğim gibi ben linkini koyacağım ürünün.
Bu arada kaliteli de şey değil, adi değil.
E, yaklaşık üç watt'lık bir güç sağlıyor. beş volt üzerinden bakınca.
O da onun aslında güneş enerjili ışıldak tarzında ve aynı zamanda bundan da yine telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz.
Bu çok güzel bir şeymiş. Bu arada ben bunun boyutunu daha büyük bekliyordum. Bayağı böyle silah gibi bir şey bekliyordum ya.
<laughs>
Ama gene de çok güzel ve tok. Bayağı şey duruyor yani. Sağlam duruyor.
Bir çalıştır da bir bakalım. Çalışacak mı? Gerçi şarjı var mı yok mu onu da bilmiyorum ama çalıştı.
Var.
Evet.
Buradan sarı.
Sarısı var. Beyazı var.
Buradan beyaz.
Yanında da var.
Ay yanında da varmış. Onu nasıl kapatacağım acaba?
Evet.
Görüne, görünüyor mu şu an kamerada?
Görünüyor. Kör olduk hatta.
<laughs> Ay kapatamıyorum. <laughs> Ezermişim.
<laughs> Camdan atıp <laughs> kapandı.
Kapatamıyorum şu an.
Tamam. Biri kapanıyor, biri açıyor.
Biri kapa.
Uzun bas. Heh, kapandı şimdi. Tamam, bir daha açmaz. <laughs> Yanında bu arada güneş enerji paneli var. Onu da orayı da göster istersen.
Evet, şurası güneş enerji paneli.
Aynen. Yanında hemen bir şarj yeri var. Hem tip A hem tip C şeklinde.
Ben de böyle bir şey almıştım evime.
<laughs> Koptu gördüğünüz gibi. Yok kopmadı da şey yerinden.
Hayır hayır kopmadı, çıktı. Ürün gerçekten tok. Yani şey değil. Ee, öyle çabucak bozulacak, kırılacak bir şey olmadı, çok belli. Sadece çok becerikli bir insan olduğum için <laughs> birazcık sıkıntı yaşıyoruz şu an.
Yok, oraya değil.
Bu buraya değil, bu şey o zaman.
Sen, evet, o onunla telefon şarj etmelik.
Telefonlara.
O kendi üstünde zaten güneş enerji paneli var. Oradan da şarj oluyor.
Çok güzelmiş.
Aynı zamanda sen de yine onun üstündeki e, girişler hem giriş hem çıkış olarak kullanılıyor. Oradan da şarj edip kullanabiliyorsun.
Şuna bayıldım. Ben de evde bunun yuvarlağını almıştım.
Hı hı.
Altı şey güneş enerjisi.
Hı hı.
Üstü de e, ne lamba diyeceğim de lamba değil, fener.
Fena.
Ama bu çok daha başarılı çünkü bunda birden fazla ışık modu var.
Evet.
O yüzden ben buna bayıldım. Teşekkür ederim aldığın için bana.
<laughs> Güle güle kullan.
<laughs> Sağ ol. Ama takamadım.
Evet. Olsun. Ben hallederim onu.
Fiyat performans on numara. Ne kadar aldık?
Onunla ilgili. Aa, o yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam iki yüz iki yüz elli lira civarında bir fiyatı vardı.
iki yüz elli liraya alınabilecek
Evet evet fiyat performans o da aynen.
en fiyat performans ürünü.
Harcadığım en iyi iki yüz elli lira olabilir.
Gerçekten öyle. Şunu deneyemedik ama ben şunu da çok başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu da tok bir ürün. Yani çok adi durmuyor.
Ya onun için aslında şu anda bir güneş lazım. Ama e, hemen ben bir şuradan kablo vereyim.
Yani göstermek daha güzel olabilir.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Buradan telefonunu takıp bir deneyebilirsin.
Telefonumu alıyorum.
Biraz ışığa da doğru yaklaştırırız. Yani ışığa doğru, şu ışığa doğru en azından döndürürsen.
Şu şekilde.
Şarj ediyor mu şu an?
Şu an daha başlamadı.
Evet, güneş istiyor işte.
Evet. Bunu deneyelim.
Tamam. Onun ben güneşte çekilmiş videosunu da koyarım mutlaka.
Evet, koyarız.
Şarj ederse tabii, etmezse yapacak bir şey yok.
Çok güzel ürünler açtık. Gerçekten insanda ufkunu açıyor bu arada Temu.
Ee, İzleyenler de o zaman söyleyelim, denememizi istedikleri ürünler olursa bizimle paylaşsınlar.
Evet.
Ee, yorumlara yazsınlar. Onları da alıp deneyelim.
Deneyelim. Evet. O zaman teşekkür ederiz.
Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz. Bir sonraki Temu'dan <laughs> gelen ürünleri açtığımız videoyla devam ederiz.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Beğeni ve aboneliklerinizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.